Arkadaşlar bildiğiniz şeyleri anlatıp zaman kaybetmek istemiyorum. Ettiğimiz yemin ve meslek etiğimiz gereği her hastanın hayatı bizim için eşit derecede önemli ve değerlidir. Ama bugün burada bizden biri var. Bugün ve geri kalan meslek hayatınızda lütfen duygularınızı işinize yansıtmayın. Bugün hepinizden buna özenle dikkat etmenizi istiyorum. Uzun ve yorucu bir ameliyat olacak. Ama Seren'i buradan sağ çıkartmadan biz de çıkmayacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
Güzel. Şimdi uykusu gelen ve yorulan hemen söylesin. En ufak bir hata bile istemiyorum. Kafatasındaki ödemi rahatlatmakla başlayacağız.
Bir sürü hazır hocam.
Sen bana hala şey anlatmadın.
Neyi? Daha ne anlatacağım be? <laughs> Anlattım ya şimdi.
Parla muhabbetini.
Acil bir vaka mı var acaba ya? Doruk Hoca arıyor. Efendim hocam? Hocam bir saniye. E, evet. O, hocam tamam. Hemen geliyorum ben. Ee,
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu?
yok yok.
Birine bir şey oldu.
Tamam bir sakin.
Sen böyle kalkıp gitmezsin. Ne oldu? Anneme bir şey oldu.
Umay tamam bir dur.
Anneme bir şey oldu.
Hayır hayır annen değil.
Abime, abime bir şey oldu.
Umay tamam. Yok.
Ben hastaneye gidiyorum.
Tamam biz Umay sakin ol.
Bahar, annen hastaneye geliyor.
Ne? Neden geliyor buraya?
Reha Hoca haberi aldığında Gülçiçek teyze yanındaymış. Ne olduğunu bilmiyor ama tutturmuş hastaneye geliyormuş.
Tamam ne yapayım tamam. Bak Nevra Hanım'a hiçbir şey çaktırma ne olur. Gözünü seveyim. Çocuklar nasıl?
İyiler, iyiler. Seren'e bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak. Olmayacak, olmayacak. Çocuklarını bırakmayacak, bizi bırakmayacak. Tamam canım. Allah'ım ne olur. Tamam canım.
Anne. Anne.
Kızım.
Anne doğru değil de ne olur.
Tamam, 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 tamam.
Ne olur yine bir şey yok de ne olur.
Tamam.
Ne olur.
Tamam, tamam, tamam. Bekliyoruz kızım, bekliyoruz yap. Tamam, ne olur. Yapma.
Ne olur.
Tamam, tamam, yapma, tamam. Kızım, tamam. Hayır. Umay. Abi, abine destek ol, tamam. Abine destek ol, lütfen. Lütfen, lütfen. Tamam, tamam. Lütfen. Tamam. Bir şey yok. Tamam.
Gel, gel. Gel buraya otur. Gel.
Kesin bir şey oldu. Reha söylemiyorsun. Ne oldu?
Çiçek ne olur hayatım lütfen kuzum ya. Bak çocukların yanında da metanetli olalım tamam mı?
Bahar, Bahar, Bahar'a mı bir şey oldu?
Kimseye bir şey olmadı.
Ama niye?
Lütfen Gülçiçek ne olur canım lütfen ya.
Neredeler?
Annem mi o?
Bahar. Bahar.
Gülçiçek.
Anne, anne, anne dur anne.
Çocuklar, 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 Gülçiçek, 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 çocuklar.
Anne, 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 anneciğim. Anne, anneciğim, anneciğim.
Çocuklar.
Tamam, tamam anneciğim. Bak buradayız tamam. Tamam bir sandalye getir. İlacını aldı değil mi hocam? Tamam otur bakayım şuraya.
Gel, gel hayatım otur.
Otur anneciğim.
Otur kuzum.
Yavaş.
Anneciğim tamam, tamam.
Otur canım.
Bak. Seren, Seren bir, bir kaza geçirdi. Evet ama iyi. Şu an ameliyatta. Tamam. Tamam bir şey yok. Ka- bir şey yapalım.
Tamam, tamam ben de ben de. Ben de.
Bahar ben iyiyim bak. Ben iyiyim, hiçbir yere gitmiyorum. Tamam mı?
Anneciğim, anneciğim tamam iyisin.
Düzeldim.
İyisin ama bir yere gitmiyorum ne? Yapma Allah aşkına gözün seveyim.
Ya Bahar ya.
Çocuk, çocuklarımız, torunlarımız evde.
Evet kuzucuklarım. Bebekler.
Mert'le Leyla orada. Sen burada nasıl olursun?
Bahar doğru söylüyor hayatım. Burada beklemek dışında ne yapacağız ki?
Ya ama...
Sen Seren'in yanında mı olmak istiyorsun? O zaman çocukların yanında olacaksın.
Evet tabii ki. Hı.
Gideceksin değil mi?
Gideceğim tamam.
Tamam.
Gideceğim. Ama bak Bahar söz ver bana. Seren çıkar çıkmaz bana haber vereceksin.
Çıkar çıkmaz vereceğim.
Ve de iyi haberler vereceksin inşallah.
Çok iyi haberler. İyi değil, çok iyi haberler vereceğim. Tamam.
Tamam hadi ben kalkayım o zaman gideyim çocukların yanına.
Hadi. Tamam tamam dur hemen hızlıca kalkma. Bir e, damar yolunu çıkarsın.
Şunu çıkar. Ha.
Ben birini gönderiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.